İzmir'in düşman, düşman işgalinden kurtuluşunun doksanıncı yıl dönümü coşkuyla kutlandı. Törene protokol krizi ve vatandaşların Kültür ve Turizm Bakanı Ertuğrul Günay'ı protestosu damga vurdu.
İzmir'in kurtuluşunun doksanıncı yıl dönümü kutlamalarına protokolde yaşanan gerginlik gölge düşürdü.
İşte düşman işgaline karşı
İzmir Büyükşehir Belediye Başkanı Aziz Kocaoğlu selamlama sırasında önüne geçtiği için AK Parti İzmir Milletvekili Rifat Sait'e tepki gösterdi.
on binlerce İzmirli.
İkili arasındaki gerginlik protokole de sıçradı. Milletvekili Sait Başkan Kocaoğlu'na bunları önleyemediniz mi başkan deyince Aziz Kocaoğlu sert çıktı. Protokoldeki AK Partili ve C H P'liler de birbirlerine girdi. Aziz Kocaoğlu'nu sakinleştirmek Bakan Ertuğrul Günay'a düştü.
Gösterilerimizin gerçekleşebilmesi için alanın içini boşaltmamız gerekiyor. Yavaş.
Bir gerginlik de Kültür ve Turizm Bakanı Ertuğrul Günay'ın çelenk sunumu sırasında yaşandı.
Bugün ne yazık ki bu meydana siyasi saiklerle gelmiş olan bazı grupçuklar bu milli birlik, bütünlük, kardeşlik ve dayanışma ihtiyacımıza en fazla bu ihtiyacı duyduğumuz günde bir miktar gölge düşürdüler. Bugün bayram, bir bayram gününde ben incinsem de incitmemeye çalışırım. Bizim inancımız budur.
Başkan Aziz Kocaoğlu İzmirlilere nezaket çağrısında bulundu.
İzmirliler dokuz Eylül'lerde ev sahipliği yaparlar. Hepinizden ev sahibi nezaketini göstermenizi istirham ediyorum.
Gerginliğin azalmasıyla törenler devam etti. İzmirliler ellerinde Türk bayraklarıyla zafer yürüyüşüne katıldı. Valiliğin kararıyla kaldırılan ancak İzmirlilerin tepkisi üzerine programa sonradan eklenen tarihi hükümet konağına süvarilerin bayrak çekme seremonisi de ilgiyle izlendi.
Yeşil kartı iptal edildiği için silahla Yeşil Kart bürosunu basan ve on altı yıl hapis cezası alan